Biz burada kuru ekmek yiyelim. Kuru ekmeğe talip olalım. Millet gitsin. Milletin sonra kalan parasını yesin. Ama güzel sos yaparım ha. Vallahi güzel sos yaparım. Çayım da var. Oh. Milletten aldığınız parayla yediğiniz İskenderleri inşallah çıkaramazsınız. Sıçamazsınız diyecektim de inşallah çıkaramazsınız. İnşallah böyle topan olur da kalır. Milletten yediğiniz o paralar. Ne bereketli ekmekmiş, bitmedi be. O küçücük bir tost yapayım dedim. Vallahi bitmedi ya. Bu ne? Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Yerli milli, ultra milli brn Metaverse projemiz yine reklamları çıkmaya başlamış. Uzun süredir cüzdan hareketlerini takip etmiyordum. Fakat bugün cüzdan hareketlerini takip etmeye başladığımda birkaç tane olaya denk geldim. Bu olayı sizlere göstermek istiyorum, anlatmak istiyorum. Çevrenizde bunu almaya aday adayları varsa aldırmamanız için bu video çok önemli bir video. İzleyin. Hemen ışık hızıyla geçiyorum videomuza. Yanıyorum, yanıyorum. Bildiğiniz üzere benim daha önce 200 bin dolarlık vurgun adlı bir tane videom var. O videoyu izlemeyen değerli arkadaşlar için nereye? Şuraya. Tam, tam kafamın üzerine bir tane link bırakacağım. Yani şu yukarıda bir yerlerde. Oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Ben buradaki cüzdan hareketlerini takip etmiştim ve cüzdan hareketlerinde bir tane sıcak cüzdan bulmuştuk. Binance'da kayıtlı. Sonu ise 4 Edirne 3. Yani 4 EC, D4 EC'de yapılabilir. Ben direkt sonunu söylüyorum size. Bu cüzdan aslında geliştiricinin kendisine ait olan, yani BRN token'ı çıkartanın kendisine ait olan bir cüzdan olduğunu söylemiştim. Bunu söylediğimde genel olarak şöyle bir cevap gelmişti bana. Ya değerli kardeşim, sen bu adamın bu cüzdanın olduğunu nereden biliyorsun? Çok basit. Hemen bunu da anlatayım ben size isterseniz. Şimdi değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada bir deployer cüzdanı var. Yani kurucu cüzdanı. Bunu kurucunun haricinde kontrol edemeyen bir cüzdan. Yani token'ı oluşturan kişi tarafından sadece kontrol edilebilen bir cüzdan bu. Tamam, burada hemfikiriz. Bu cüzdandan dikkat ettiyseniz 131 BNB çıkışı yapılıyor. Şimdi burada normalde BRN çıkmasını beklerken BNB çıkıyor. Şimdi BRN çıksaydı şunu diye olabilirdik. Ya bu cüzdan işte bir tane kullanıcıya para göndermiş olabilir. Yani kullanıcılara dağıtıyordur. Eyvallah derdik. Fakat buradan direkt BNB çıkışı oluyor. Aa, tesadüfe bakın. Tesadüfe bakın. Bu cüzdan da hemen ne yapmış? Gitmiş Binance Hot Wallet'a bunu göndermiş. 6 numaralı sıcak cüzdana. Dikkat ettiyseniz yine burada da ne yazıyor? D4E3 yazıyor. Anlaştık. Şöyle bir sabah bir reklam teklifi geldi. İşte BRN yerli milli bir Türkiye'nin projesi var. Bunun reklamını yapar <laughs> mısınız diye. Dedim hanımefendi, beyefendi, bilmiyorum karşımda kim var. Siz ne dediğinizin farkında mısınız? <laughs> Bunlar dedim dolandırıcı. Hani bakın dedim, kanıtlarıyla delilleriyle gönderdi. Tamam dedi, ben bunu inceleyeceğim. Yavaş yavaş büyük ihtimalle ben bunu delist ettireceğim. Ettirmeye gayret ediyorum zaten. Yani içerideki yatırımcı kusura bakmasın. En başında zaten ben sizlere olayları anlattım.
Şimdi bu aralar baktığım kadarıyla da görmüş olduğunuz üzere sürekli düzenli olarak aynı cüzdan adresine hep 5000 dolar işte giriyor, 2000 dolar giriyor, ondan sonra 6500 dolar giriyor, 4000 dolar giriyor ve 2600 dolar giriyor. Ve geçmişe de baktığınızda bu hareketler hep düzenli olarak yapılıyor arkadaşlar. Fakat bu hareketler nereden geliyor biliyor musunuz? MEXC borsasından geliyor. Yani büyük ihtimalle bu beyefendi, bu yakışıklı, bu karizmatik, yerli milli Türkiye'mizin gururu olan kardeşimiz bazı şeyleri artık gizlemek istemiyor. Ne zaman dikkat ettiyseniz reklamlar çıktı mı tarihlerin hepsini tek tek kontrol edin. Reklamlar çıkıyor, uçuyoruz, kaçıyoruz, T1 listelemesi, o listelemesi diyor. Burada arkadaş güzel bir parasını çekiyor. Ondan sonra pat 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 gidiyor. Yani şu ortalamayı buradan vursanız <laughs> çok güzel bir parayı yine zaten yakın zaman dilimi içerisinde bulmuş. Yakın zaman dilimi içerisinde de bunlar reklamını yapmaya başlayacak değerli arkadaşlar. Sakın ola sakın girmeyin. Bakın söylüyorum bunu. Almamaya çalışın. Çevrenizde de buna yatırım yapacak olan varsa yaptırtmamaya çalışın değerli arkadaşlar. Burada kazanan hep bu oluyor. Tepeden, dipten zaten toplayacağını topluyor. Reklamını çıkıyor. Tepeden tekrardan satıyor ve siz içeride mağdur kalıyorsunuz. 7 dolarlardan, 6 dolarlardan, 5 dolarlardan alan adamlar var ve evet gelecek diyor. Bak Bitcoin de düştü. Bitcoin'in fiyatı da düştü diyor. O da bu çıkmayacak <laughs> arkadaşlar. Ne Metaverse'ü? Bugün bakın Facebook kaç milyar dolar para harcıyor Metaverse'e. Bu adamın 100 bin dolarla 200 bin dolarla bu işi yapıyor. O kadar bile harcamaz. Gitti zaten Audi aldı kendisine. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza takılan bir şey olursa hiç çekinmeyin. Yorumlardan yazın. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.